Bunu böyle yapmayacaktık. Ben stüdyoya gelecektim ve sen kayda girdiğinde ben seni korkutacaktım ama maalesef yapamadık. Ee, o yüzden sana bu mesajı atıyorum. Ee, seni çok seviyorum. Çok özel, çok inanılmaz bir e, oyuncusun. Çok inanılmaz. Ee, olur değil mi? Çok inanılmaz olur. Ee, ve seni çok özledim. Ee, seninle çalışmayı çok özledim. İyi ki çalıştık. Ee, iyi ki tanıştık. Ee, iyi ki çok komik ve güzel anılarımız var. Ee, evet. Seviyorum seni. Görüşürüz inşallah. Bay bay. Herkese bay bay. Kolay gelsin.